Karşınızda Zübeyir Arkayın.
Ruhunla bedenin bir bütün olsun. Gelinliğinle gel bir kuğu gibi. Sevgini bölme hiç, kalbinde dursun. Gelinliğinle gel bir kuğu gibi. Sevgini bölme hiç, kalbinde dursun. Sözünden dönenin gözü kör olsun. Sen benim eşimsin, tüm dünya duysun. Caddeler, sokaklar düğüne dursun. Gelinliğinle gel bir kuğu gibi. Bir anlık heves mi diyenler şaşsın. Aşkımız yıllarca sel olup taşsın. Darısı her seven gence bulaşsın. Gelinliğinle gel bir kuğu gibi.